Annem Erol'a hamileydi. Doğum için hastaneye gittik. Büyük bir deprem oldu. 1992 Erzincan depremi. Enkazdan önce annemi, sonra da Erol'u çıkarmışlar. Beni de öldü diye bir kenara bırakmışlar. Yaşamışım.
Sen babamın sevgisine ihanet ettin.
O depremde keşke ben ölseydim.
Niye evlendin o adamla?
Üzülme oğlum, ben hep senin yanındayım.
Yanımda ol be abi.
Neler söylemek istiyordun ona Erol'la ilgili?
Beni kandırdın.
Sana ve babana hayat bunları öğretmiş ama bana farklı şeyler öğretti.
Erol sizin gerçek torununuz değil. Mihri Hanım'ın oğlu değil. Kadir Bey'in kardeşi değil.
Eğer bunun altından sen çıkarsan seni yakarım. Gözüm üstünde.
Yeni dizi Seni Çok Bekledim ilk bölümüyle Cuma Star'da.